Sılayolu her yerde sevgili dostlar. Bugün de Frankfurt Sağlık Fuarı'ndayız ve her zamanki olduğu gibi bugün de yine takipçilerimiz tarafından fuarda yakalandık. Evet, sizleri tanıyalım efendim.
İsmim Mesut İşlek, e, Gießen'de kalıyorum. E, tabii Sezai abi görünce memnun kaldım. Dedim bir merhabalaşalım. E, sağlık fuarına geldim. E, sağlık fuarı gerçekten güzel bir hizmet veriliyor şu an. E, Türkiye'den değerli e, doktorlarımız mevcuttur. Bilgi veriyorlar. Ben de e, bir senedir e, dizimden rahatsızım. E, tabii bu fuarı değerlendirmek için geldim, bir bilgi aldım. O anda da e, Sezai abiyi gördüm. Bir merhabalaşalım dedim. Sılayolu nokta com devamlı takip ediyorum. Facebook'tan Sezai abi Türkiye gidişleri, herhangi bir konuklama, ondan sonra e, Edirne'de otellerimize, yeme içme hepsine e, gösterdiği için şu an kendisine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah bin kere razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
Ben Hatice İşlek. Ee, Yolda verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok memnun kalıyoruz. Sizin verdiğiniz yerleri konaklama yapıp memnun kalıyoruz yani.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet. Elinizden ne gelene yardımcı oluyorsunuz, evet, vatandaş için olarak teşekkür ederiz.
Ne geliyorsa yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz her şey için. Çünkü yollarda yabancısıyız yolların.
Tabii, tabii.
Bilmiyoruz.
Hangi otelde konaklamak?
Neresi nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bizim için ilk önce temizlik. Bu da sizde ilk birinci olduğu için teşekkür ediyorum. <laughs>
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bugün yine Sağlık Turizm Fuarı'nda Frankfurt'taydık sevgili dostlar ve takipçilerimizle karşılaştık. Bizler de tabii ki her zamanki gibi onları gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz, sevinçli oluyoruz.
Biz de mutlu oluyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.